Aynı apartmanda yaşayan komşular arasında gürültü gerilimi vardı. Şikayetçi olan anne kız bir gün önce polis çağırdı. Bir gün sonra şikayet ettikleri komşuları evlerinin önünde karşılarına çıktı. 5 kişinin saldırısına uğrayan anne ile kız ilgili önemli bir ayrıntı daha var efendim. O da 48 yaşındaki kadının tekerlekli sandalyeye bağlı %80 engelli olması.
Burada tokat atıyor bana. Burada bana tokat atıyor bak.
Bedensel engelli kadına acımadılar, sopalarla, tekmelerle saldırdılar. Erzurum'da annesiyle yaşayan %80 bedensel engelli Esin Sarıaslan üst kat komşularını gürültü yapıyorsunuz diye uyardı. Her şey öyle başladı.
Polis arayacağım dediğimde bu kapıya polis gelirse kan çıkar dediler. Ve bir gece önce polisi aradım, bir gün sonra da başımıza bu olay geldi.
Olayın yaşandığı gün yanında annesi ve kardeşi çay içmek için evin karşısındaki parka gitmişti. Gece saatlerinde eve dönerlerken iddiaya göre şikayet ettiği komşuları karşılarında belirdi.
Sopayla bana saldırıyor bak. Vurdu sopayla bana, polis kaldırdı fırlattı onu. Bak öbürü arkadan tekme vuruyor. Şimdi bu gelip yakama yapışacak.
İddiaya göre hem o hem kardeşi ve annesi bir anda 5 kişinin arasında kaldı.
Ben de darp edildim zaten. Sopalarla, tekmelerle, yumruklarla. Binanın girişini tutmuşlar. 3 defa beni çember aldılar. 3 defa ben ayrı şekilde darp edildim. Şu an hala olayın şokundayım diyebilirim.
Polise rağmen saldırmaya devam ettiler. Hatta iddiaya göre içlerinden biri silah çekip ölümle tehdit etti.
Oradaki polis memuru olmasaydı olayın içinde eminim ki o sopayla ben öldürülecektim.
Darp edilen, tekerlekli sandalyesi kırılan Sarıaslan evden çıkmaya korkuyor. Çünkü
Bunları yapan adamlar şu anda dışarıda ellerini kollarını sallaya sallaya dolaşıyorlar. Ertesi sabah kendi imkanlarımla savcılığa gidip direkt savcılığa ifademi verdim.
koruma talebinde bulunan 48 yaşındaki kadın saldırganlar için hak ettikleri cezayı alsınlar diyor.